Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hermes karşılığında ayıcık almaya çalışıyorum çekiyorum. Öteki video çöpe gitti çünkü bir kavga oldu. Acayip fazla küfür sesleri duyuluyordu. Çocuklara kötü örnek olmak istemiyorum. Ben de çok korktum. Yatağın arkasına saklandım. Şimdi cama gidip bakmak da istemiyorum. Camdan uzak da durmak istiyorum. Silah falan sıktılar. Birisi bana Hermes karşılığında doğa ayıcığı verecekti. Ben de bir dakika bekle dedim. Kuzenime sordum. Arayıp bizden gitti çünkü tatile gittiler. Bizden çıktıktan sonra yarın tatile gidecekler. Novruz hazırlığını yapmak için eve gitti. Ondan sonra o da bana dedi ki doğa ayıcığı istemiyorum. Kabul ettiğine göre bir şey var dedi. Bir de ben ne öğrendim biliyor musunuz? Yumurtalar, ayıcık yumurtaları 21 TL'ymiş. Hermes 100 TL. Öyle düşünün mesela yani. O yüzden binek. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Verir mi? Ne versem? Ne doğan vereceğim? Verir mi? Ya bunlar yarım saat düşünüyor böyle seviyeler. Bir tık havalanalım. Zarar gelmez. Kafa! Arkadaşlar kalp krizi geçireceğim. Arkadaşlar Pams. Arkadaşlar Pams. Arkadaşlar Pams. Pams, Pams, Pams. Spam ya, spam biri değil. Bende kirpi var. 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 Bende var, bende var, bende varsa bende var dedim. Çıktım yeniden Merve'lerden. Kafam pembe toz şeker. Heyecanlandım. İnşallah vardır. Yoksa ben rezil olur. El aleme rezil olmayın. Aa. Arkadaşlar böyle var. YouTube'da ismi ne diyor? Bende böyle bir şey var. Aslında benim bir tane daha binek mutasyonum vardı böyle. Kirpi. Bende bebek tilki yok ki. Bende yok. Hoşça kalın. Arkadaşlar başka bir partiye mi ışınlansam yoksa şu şimşek pakla şimşek pekuşu şimşek. Ay! Adam! Ay! Ay! Arkadaşlar domuz! Domuz sevmek günah değil, yemek günah arkadaşlar, şunu bilin. Şu an şoktayım, özel domuzu var. Domuz? Ya ben o kızı nereden bu? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ay kalpten gideceğim. Ay kalpten, ay kalpten, ay kalpten gideceğim. Ay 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 ay, ne oldu buna? Kuzenim buna çok sevinecek. Arkadaşlar partide 80 like olmuşum. Acil fotoğraf çekilmem lazım. Çünkü herkes çok düşük bir seviye ama ben 80. Şöyle bir poz verelim arkadaşlar. Yok bu değil. Benim en sevdiğim pozu artık herkes öğrenmiştir diye biliyorum. Nerede? Bu değil. Elini beyine koyan beyine.
Elini kendi beline koyar birazdan. Ay kaçırdım. Arkadaşlar sizi de bölüyorum ama. Ya yapamadım ya, hadi. Arkadaşlar çok kusura bakmayın ya. Çok kusura bak. Çok kusura bakın bakmayın. Ya tamam güzel arkadaşlar, yeter yani. Ben şimdi arkadaşlar bu vlog ya hani PK XD'de vlog. Şimdi buraya aha, evet bu oyun oynayacağız. Bu oyun oynayalım. Arkadaşlar kombinim nasıl? Arkadaşlar şimdi ben oyuna sürekli para yatırıp para yatırıp elmas alıyordum. O elmaslarla da bir sürü paket alıyordum ve paralı paketler de vardı. Onlardan da satın alıyordum. Şimdi onların hepsi şeye geldi, tamam mı? Paralı değil de başka geldi. Ben de ondan sonra. Oo güzel geldi. Tamam bakın bunun uçuşuna. Bir tane var tekerlekli, o daha hoş. Oha Liana nasıl öyle oynayacak? Ben ezerim onu. Arkadaşlar süre bitsin geliyorum. Biraz fazla uzun. Evet arkadaşlar açılacak. Açıldan da ben bu tarafı seçiyorum. 3, 2, 1. Hadi özel gücüm boşuna gitti. Ora ta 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 ta. Uzaktan uzaktan saldıralım. Evet arkadaşlar işe yarıyor. Şu canları toplayalım. Aslında daha gerek yok da. Hasar çemberi. Etrafında düşmanlara hasar veren bir çember oluştur. Şu. Bu daha iyi. Şuradan geliyorlar arkadaşlar. Şuradan. Saldıracağım birden arkadaşlar. Dalacağım, anladınız mı? Niye buradan hiç gelmedi? Ha pardon yanlış yere gitmişiz bile. Canları toplayalım. Zaten canım hiç gitmiyor da. İşte canım gitmesi anne ya. İşte YouTube. Allah! Bu oyunu zaten çoğu kişi unuttu Türkiye'de. Bismillahirrahmanirrahim. Oyunun içinde oyun olunca insan şaşırıyor. Ya bu daha çok şey ya. Erkeklerin oynayacağı bir tarz bir şey işte. Ama acayip şey arkadaşlar. Ezmek falan. Bunun eski versiyonu da güzel. Allah işte benim en korktuğum şey bu lazer yemek. Lazer yemek dünyanın en kötü şeyi arkadaşlar. Siz hayırdır kime şekil yapar? Pardon dayı, pardon dayı. Bunlara lazer çekelim. Can gidiyor, can gidiyor, can gidiyor, can gidiyor. Camı yeniledim arkadaşlar. La hiç kimse kalmadı. Keşke gücü yeseydim. Neyse çemberim var Allah'tan. Arkadaşlar şurada bir şey var. Hermes mi acaba? Allah bismillah, bak ben tek başıma bunları nasıl yeneceğim ya? Kesin gebereceğim Allah'ım ekber. Evet arkadaşlar ölüyoruz. Buraya kadarmış. Cansız kaldım, gebereceğim.
Aha, kurtuldum arkadaşlar. İçlerine doğru dalıyorum arkadaşlar ve öldüm. Çünkü artık kendi başıma yapamam ve videomun süresi uzuyor. Aa, keşke petimi çıkartsaydım diyordu. Neyse. Şu Hermes almak için kaç petim gitti? 3 petim gitti. Vay be. Nasıl zor bir şeymiş. Her şey senin için Canişko Kuzişko. Şimdi arkadaşlar PK XD'de bir gün mesela ben böyle oyunlar oynarım. Ondan sonra merak ettiğim tek şey görev yaparım elmas kazanmak için. Görevlere bakalım yapabileceğim bir şey var mı diye. Sonra bakarım, sonra yok be derim. Ondan sonra XL Games'a giriyorum genelde. Bunlar var. Mesela pizza teslimat görevi var ama pizza teslimat ben açmıyorum. Mesela Crazy Dance oynayacağım. Ay, Crazy Run oynayacağım ama ondan önce kazı yapacağım. Kazı yaparak 100 çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. 100 ve elmas çıkartmaya çalışıyorum. Ve böyle hemen uçakla gidebiliyorsunuz yani. Uçağı iyi ki almışım. Hemen kazıya başlayalım. Ben kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açıyorum şimdi. Hadi içinden 4 elmas ya da artık 100 çıksın ya. Ya bu hep çiçek ya. Çiçek, çiçek, çiçek. Bıktım çiçekten. Arkadaşlar şimdi ben PK XD'deki gizemleri araştırmayı çok seviyorum. Birinci gizem buradaki tavşan. Mesela bu tavşan bir güncellemede ağlama işareti, korkma işareti, üzüntülük işareti falan ve uzaylı artı tavşan işareti. Ve havada bir tavşan vardı. Bunun çocuklarını kaçırmışlar bir ara ve bir ara bomba falan gelmişti. Kaç ay oldu, kaç aydır burada bu tavşan, bir yıl olacak mı? O kadar emin değilim. Birinci gizem. İkinci gizem, Leaf takımı kaldırılacak mı? Geri mi kaldırılacak? Mesela. Çünkü mesela yani şöyle göstereyim. Leaf takımının şeyine basınca gördüğünüz gibi kırmızı takımınki oluyor. Bunlar gene normal. Oha, bu paralar bende var mıymış? Neyse, ayrı bir konu. Bak bunlar aynı, dur. Bekle. Mesela burada kırmızı takımınki var. Kırmızı takımınkine basınca da aynı. Bir de tek tek giyinmeyi <clears throat> deneyelim. Tek tek giyinince normal oluyor. Bir dakika. Arkadaşlar tek yok. Hı. Bakın kırmızı var, mavi var, yeşil yok. Bu ne demek? Yani takım kaldırılıyor demek arkadaşlar. Dur, ben kırmızı takımdan nefret ederim. Zaten doğru düzgün kazandık. Arkadaşlar takımlar zaten sıra sıra kazanıyor. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Buraya Buster yazdığımız arkadaşlar. Buster yazalım. Allah Buster yazalım. Gördüğünüz gibi Buster Flame ve Buster Waltz yazıları çıkıyor. Ama Leaf yok. Leaf yazdığımız zaman sadece Leaf teneke çıkıyor. Arkadaşlar ve sadece bu seferlik geldi. Bir daha gelir mi bilmiyorum. Galiba gidecek. Ondan sonraki gizemimiz ise Hippogrif. Bu ne? Belki ilk defa bu kanalda duyuyorsunuz. Bu nedir? Bu 1-2 aydır burada yazıyor. Ben de Hippogriff'in daha önce Harry Potter'dan öğrendim. Tamam mı? Harry Potter'da var bu hayvan. Şahinle atın karışımıydı galiba. Öyle bir şey diye hatırlıyorum ben. Hippogrif çok özel bir pet. Gerçek hayatta var. Emin değilim, hatırlamıyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Dünyada tek bir ben varım. Hayo. Ama bu nasıl oldu ya? Arkadaşlar birinciyim. Arkadaşlar edit yapın, edit edit. Sinsi gülüş. Tamam. Hippogrif gerçek hayatta var galiba arkadaşlar, ben öyle hatırlıyorum. Gerçekten çok garip bir pet. Ve yeni gelecek güncelleme de var.
Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız 10 like gelmesi lazım. 10 like gelene kadar zaten. Oho, o zaman 5 like.